Don't touch my.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle ne yapıyoruz ya? Ya vallahi şey yapıyoruz ya. Kaç gündür video gelmiyordu. Bunu koyayım dedim. Koyayım artık ya. Vallahi kaç gündür video gelmiyordu. Abone yok. Soru yok. Beğeni yok. Ne bileyim. Ee, yorum yazan yok. Hiçbir şey yok. Ne yapayım yani? Video yüklüyorum. Ya arkadaş beğenin ya. İzliyorsunuz tamam, videoyu beğeniyorsunuz. O arada bir şey görüyorsunuz. Ona takılıyorsunuz. Ben de o arada kapatmış oluyorsunuz. Ve gidiyor. Şimdi okullar da açılıyor. Pazartesi günü okullar açılıyor yani. Bunun yüzünden de video koyamıyorum zaten. Okullardı falandı, kayıttı falan değil. Koyamıyorum. Ama artık şey yapın ya. Vallahi abone olun, bir şey yapın işte ya. Vallahi şey oluyorum ya. Kötü oluyorum ya. Mutlu olayım ya. Hadi da. Abone olun, beğenin, paylaşın lütfen. Her şey, her zıkkımı yapın. Her şeyi yapın işte. Of. Ne diyeyim? Yapın, ben de mutlu olayım yani. Bu kadar ya. Bir tuşa tıklamak bile size zor mu geliyor? Belki de iki üç tuşa tıklarsın. Yani ne üç tuşa bassan yeter yani. Bir biri bir tuşa basarsın, yorum yazarsın. İkinci tuşa basarsın, beğenirsin. Üçüncü basarsın, abone olursun yani. Bu kadar kolay bu iş. Oyun önerin, ne bileyim bir şeyler yapın arkadaşım. Tamam, bizim videolarımızı çok seven birkaç kişi var. Diyorlardı hatta, ee, benim face'imde ekli bir kişi var. Bana diyordu senin videolarını beğeniyorum, Hunger Games videosu falan çek diye. Ben de gelemiyor diyordum, okullarda falan diyordum. Yok, yok, yok. Yok. Gelmiyor işte. İşte şey olmayınca gelmiyor. Okullar da başlıyor. Okulların başlaması zaten sorun. O da ben videoyu çok uzun sürmeyeyim ya. Vallahi kendimi göstereceğim. Yakında kendimi göstereceğim artık. Bık, ondan da bıktım. Kameram da var. Her şeyim hazır şu anda. Kendimi de göstereceğim. Vloglar da yapacağım. Her şeyi yapacağım. Ama siz de her zıkkımı yapın, paylaşın, edin, abone olun, her şeyi yapın arkadaşım bizim için. Bak Hunger Games videoları geliyor artık. Görüyorsun. Birinci bölüm çektim. İkinci bölüm gelmedi. Çünkü niye gelmedi? Bir paylaşan yok, abone yok, beğeni yok. Kimse olmuyor. Adam dört tane Hunger Games videosu çekmiş, on tane abonesi varmış. on tane abonesi gelmiş. Ne yani, ben dört bölüm çeksem bizim on dört on beş tane abonemiz olur mu?
Belki de abonemiz azalmıştır. Kanala bakmıyordum. Okulurdu falandı filandı. Hiç vallahi bakmıyordum ha. Bakacağım şimdi işte bu videoyu koyacağım. Vallahi beğenin ya vallahi. Hadi görüşürüz ya. Aa, bir de bunu okullar başlayınca ben iki, bir günde iki vid-, iki video çekip yarın ikisini de yüklüyordum. Yani bunu bilin. İkisini de yüklüyordum. Artık bir gün çekeceğim ve bir gün yükleyeceğim. Böyle olacak. Bunun için çok özür dilerim. Ne yapayım yani, sınavlarda falan da oyuna başlamaktım. Bilgisayarımı özleyeceğim valla. Ya ben ne diyorum ya? Vallahi ne diyorum, ben bilgisayarımdan ayrılamam ki. Ya ben okulları gizli gizli geçip yine video koyarım yani. Bir türlü koyarım ben bir gün. Neyse hadi görüşürüz ya, vallahi ne diyeyim. Ha beğenin, ben de mutlu olayım yani, bu kadar. Başka bir şey de diyeceğim, başka bir şey yok. İnşallah mikrofon açıktır, değilse de ha, açıkmış şu an. Hadi görüşürüz ya vallahi.